4 Kasım Perşembe tahminlerine hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, şimdi bildiğiniz gibi sistem denemeleri yapıyoruz. Yüksek oran denemeleri, gol denemeleri. Şimdi belirli bir seviyede oturuyor arkadaşlar. Siz de az az değerlendirin. Gidişata göre de bakacağız nasıl gidiyor, nasıl ediyor. Şimdi onun dışında çok istek üzerine arkadaşlar 50'den fazla mesaj, yorum atılmış, 50'den fazla mesaj var. Şimdi normal tahminleri sizlere normal tahmin çıkartıyorum arkadaşlar. Normal tahminler 2.5 üst karşılıklı gol var. O şekilde çok isteniliyor. Gol olmayacak, karşılıklı gol yok tercihleri mesela 2.5 alt tercihleri istemiyorlar. Anlamış değilim ama yapacak bir şey yok konuda. Şimdi şöyle arkadaşlar, bir sistem var benim bahsettiğim sizlere. Bu matematiksel olarak ben bu sistemi elimde tutuyorum. Bu sistem kendi araştırmamla yapılmış, kendi analizlerimle oluşturulmuş bir sistemdir ve yıllardır üzerinde denenmiş bir sistemdir. Bu sistem kontrol altında tutulması gerekiyor. Nasıl kontrol altında tutulması gerekiyor? Değerli arkadaşlar, benim örneğin birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün bültenin bulunduğu günün 4 güne, 5 güne tahminleri bölüyorum. İlk günü tahminleri gelmesi lazım ki ikinci gün tahminlerini verebileyim. İkinci gün tahminlerinin gelmesi lazım ki üçüncü gün tahminlerini verebileyim. Yani şu şekilde sistem, benim sistemim takip sistemi. Yani analizim, yaptığım hesaplar nasıl gidiyor onu kontrol altına almam gerekiyor. Kontrol altında tuttuğum zaman da ertesi gün tahminler oluşturuyorum. Örneğin bugün sizlere 9 tane karşılaşma çıkardım. 4 Kasım Perşembe için karşılıklı gol var ve 2.5 üst tercihleri gayet de güzel tahminler oldu. İsteyenler için bunları bu şekilde değerlendireceğim. Sizler için de bu şekilde paylaşacağım. Bunun dışında arkadaşlar bildiriminizi açmanız gerekiyor. Her zaman söylüyorum. Güncel her saat başı kazanabileceğiniz size kupon paylaşacağım çok yakında. Onun için uğraşıyorum. Çok uğraşıyorum. Onun için sizlerin bildirimleri açmanız gerekiyor ki ben paylaşımda hemen görün, bir saat sonra çünkü maç başlayacak. En az bir saat öncesinden paylaşacağım ben çünkü. Bunu kaçırmamanız adına sizlerin bildirimlerinizi açmanız gerekiyor arkadaşlar. Lütfen kanalımızda yeni abone olmayı, beğenmeyi, tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tahminleri 4 Kasım Perşembe tahminlerini hemen sizlere ben söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, Zorya maçı karşılıklı gol var. Lyon maçı 2.5 üst. Real Sociedad maçı 2.5 üst.
Olympiakos maçı 2.5 üst. Leicester City 2.5 üst. Marsilya karşılıklı gol var. Kızıl Yıldız karşılıklı gol var. Bayer Leverkusen maçı karşılıklı gol var. Son maçta Ferencvaros maçı arkadaşlar. Ferencvaros maçı. Ferencvaros karşılıklı gol var arkadaşlar. Son maç zaten 9. maç olarak. 9 tahmin de bu şekilde. İsteyen istediği gibi içinden kombine seçebilir. İsteyen hepsini oynayabilir. İstediğiniz gibi değerlendirin. Ben tahminleri söyledim. Sistem kuponu da arkadaşlar, sistem kuponunu daha bu videonun dışında atmayı düşünüyorum sistem kuponlarını. O yüzden sizlerin de bildiriminizi açık tutmanız gerekiyor. En azından tahmin paylaşıldığı zaman hemen ulaşmanız açısından yakın bir saatte olur olmaz. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Çok yakında MS tahminleri ilk yarı 0.5 üst, 1.5 üst, MS 2.5 üst, 3.5 üst gibi tahminler başlayacak. Sizlerin de tabii desteğine ihtiyacım var arkadaşlar. Lütfen abone olmayı da beğenmeyi de unutmayın diyorum. 4 Kasım Perşembe tahminlerimiz bu şekilde. Bildirimimizi açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.